Deprem uzmanı Profesör Doktor Celal Şengör'ün İstanbul'u terk edin çağrısına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın baş danışmanından yani Oktay Saral'dan tepki geldi. Saral sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Şengör için bu angut nasıl bir hoca ifadelerini kullandı. Saral halkı paniğe sürüklemenin bilim insanına yakışmadığını belirtti. Deprem sonrasında yaptığı değerlendirmelerde İstanbul'un büyük bir tehlike altında olduğunu belirten Celal Şengör, bu şehir terk edilmeli çıkışıyla dikkat çekti. Daha önce de benzer uyarılarda bulunan Şengör'ün bu çıkışı kamuoyunda eleştirilere neden oldu. Sosyal medyada ona bu açıklamaları yaptıranların olduğunu ve talimat aldığı iddiaları da dolaştı. Evet, Profesör Doktor Celal Şengör'ün İstanbul'u terk edin çıkışı bilimsel bir uyarı mı yoksa uyarı için tercih edilen bu dil kasıtlı bir provokasyon mu, bu tartışma? Bu tartışma aslında Türkiye'nin depreme karşı hazırlık konusundaki kırılganlığını da bir kez daha ortaya serdi. Bilim sadece doğruları söylemek değil, bu doğruları nasıl ifade ettiğinle de sorumludur. Celal Şengör'ün açıklamayı yaparken kamuoyunu hazırlıksız yakalaması bilimsel kaygıyı halk psikolojisiyle çatıştırıyor. Deprem gibi bir konuda cümleler megafonlarla değil mercekle seçilmeli. Çünkü doğru bir uyarı bile yanlış bir üslupla felaket tellallığına dönüşebilir. Sosyal medyada dolaşan talimatla konuşuyor iddiaları bunlar temelsiz olsa bile Şengör'ün iletişim tarzı bu tip komplo teorilerine alan açıyor. Celal Şengör ikazlarını panik butonuna basarak değil, yapılması gereken hazırlıkları destekleyecek bir dil kullanmak zorundadır. Yoksa gerçekler şüphelere kurban gider.